Trump'a başarısız bir suikast girişimi oldu. Trump'ın adaylığı daha da güçlendi. Trump seçimi kazanırsa borsalar ne olacak? Bu ihtimal daha da arttı. Trump kazanırsa Çin'den ithalat zorlaşacak çünkü vergi gelecek. Bu şu anda kesin olan şey. Trump kazanırsa faizler inecek mi çıkacak mı? Bu konuda çok tartışmalar var. Capital Economics'e göre Trump seçilirse faizler yükselecek daha da ve enflasyon düşecek. Ama buna karşın Trump Powell'ı eleştirmişti faiz oranlarını arttırdığı için. Hatta Powell'ı görevden almayı düşündüğünü söylemişti. Yoksa Amerika'da da mı bir Naci Ağbal olayı yaşanacak? Ve Trump emlakçı birisi, inşaatçı, emlakçı. Bu yüzden yapısı gereği yüksek faizleri sevmez. Peki borsalar nasıl tepki veriyor? Zaten şu ana kadar anketlerde hep Trump öndeydi. Ve Amerika borsaları da hep yükseliyordu zaten. Şimdi Trump'ın seçilme ihtimali daha da arttı. Dolayısıyla ters bir tepki bence gelmez. Ama bu sorunun net cevabını pazartesi günü öğrenebilirsiniz. Pazartesi sabah sıfır dört otuzda Hong Kong borsaları açılıyor. on altı otuzda da Nasdaq açılıyor. Bu borsaların tepkilerine bakıp bir fikir yürütülebilir. Yani ilk açılan Hong Kong borsası yani. İlk tepkiyi oradan göreceğiz. Peki Türkiye için nasıl olur? Trump seçilirse Cumhurbaşkanı ile Trump'ın arasının iyi olduğunu biliyoruz. Trump'ın Putin'le arasının daha iyi olduğunu biliyoruz. Türkiye de Rusya ile Putin'le daha ılımlı politika içinde. Rusya-Ukrayna savaşının bitmesini istemekle birlikte tabii ki. Dolayısıyla Trump'ın seçilmesi Türkiye-Amerika ilişkileri için daha iyi olacak gibi gözüküyor ilk bakışta. Fakat Trump'ın deli dolu birisi olduğunu unutmamak gerekir. İnatçı birisi. Daha önce Robert Brunson olayında Trump'la inatlaşınca dolarda sert atak görmüştük. Bakalım uzun vadede nasıl etkileri olacak Türkiye'ye. Onu zamanla yaşayıp göreceğiz. Akıllı düşman akılsız dosttan iyidir. Peki Joe Biden çok mu akıllı? Evet, o da çok akıllı değil hal ve hareketlerine bakarsak. Ama en azından adam pasif. Yani bir şey yapmıyor. Evet, Trump'ın bizim Cumhurbaşkanıyla arası iyi gibi gözükse de bir inatlaşmak neticesinde doların sert atak yaptığını da unutmamak gerekir. Ama son zamanlarda bizim Türkiye'deki BIST'teki firmalar genel olarak hep döviz açıklarını kapattılar. Çok büyük çoğunluğu o iki bin on sekizdeki şoktan sonra zaten bu çabaya girdiler. Naci Ağbal olayından sonra da dolar yükselmeye devam edince bu çalışmaları daha da hızlandı. Ve birçok firma artık döviz borçlarını kapattı. Eskisi gibi değil durumlar. Ama ya da döviz açığı olan firmalar var BIST'te. Son zamanlarda carry trade olduğu için firmalar döviz ile borçlanmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'de enflasyon ve faizler düştükçe carry trade çabaları da azalacak. BIST'teki firmalar genel olarak nakite geçmeye çalışıyorlar. Borçları kapatmaya çalışıyorlar faizler yüksek olduğu için. Ve herkes dövizle borçlanamıyor da şu anda. Evet, talep var dövizle borçlanmaya ama herkes bunu yapamıyor. Yani burada yatırımcılar hisse bazlı incelemesi lazım. Seçtiğiniz hissenin finansal borcun fazla, nakitin fazla. Borcu fazlaysa dövizle mi, T L faiziyle mi? Bunlar önemli. Trump'a suikast girişiminin net etkisini, kısa vadeli etkisini pazartesi günü borsalar açıldığında göreceğiz. Bizim borsa pazartesi günü kapalı. Uzun vadeli etkilerini de yaşayıp göreceğiz. Şimdilik ilk bakış, ilk düşünce bir sıkıntı yok gibi. Herkese günaydın.